Arkadaşlar herkese merhabalar. Bir kişinin kredibilitesi nasıl yükselir? Bugünkü konumuz bu. Çok uzatmadan bu mevzuyu iyice beyninize kazımak için bu videoyu çekmek istedim. Bir sürü söylenti var. Hepsini unutun. Bir kişinin kredibilitesi nasıl bozulur? Bundan başlayalım. 3-4 ay hiçbir ödeme yapmazsanız, yani pandemi haricinde konuşuyorum, hiçbir yere ödeme yapmazsanız dosya avukata gider. Kırmızı kalem dediğiniz o lanet şeye maruz kalırsınız. Yani bankalar sizi kara listesine alır. Peki kredibilite nedir kredibilite? Bankalar sizlere kredi verecek pozisyona gelmenizi sağlayacak bir algoritmik sistem. Peki bu nasıl, nelerden oluşmakta? Hemen şöyle kısaca özetleyelim. Sizin kredi notunuzun, yani kredibiliteyi oluşturan ana etmenin birinci kuralı ne? Yükseltmenin. Bir kredi kartı sahibi olmalısınız değil mi? Kredi kartı banka vermiyor Fuat Bey diyor. Tamam. Ne dedik? Bir bankaya gidin, 1100 lira para yatırın, 1000 liralık bir kredi kartına sahip olun demedik mi? Dedik. Onun yanında bu yeter mi? Yetmez dedik. Atıyorum ING Banka gidin veya Finans Banka gidin. 1000 lira para yatırın, 12 ay vadeli bireysel kredi kullanın dedik mi? Dedik. Peki bu ikisi ne kadar bir zamanda benim kredi çekebileceğim bir pozisyona getirecekler beni? 6 ay. 6 ay boyunca kredi kartı borcunu düzgün ödersen, yani kullanacaksın, ödeyeceksin. Ama 1000 liralık kart limitinin 750 lirasını kullanıp 250 lirasını boş bırakacaksın. Bu şekilde devam edip 6 ay boyunca kredi kartı borçlarını ödeyeceksin. Çekmiş olduğun 12 ay vadeli Finans Banka para yatırdın ya, 1000 lira, 1100 lira, onun sana 100 lira, 150 lira bir sigorta masrafı olmuştur. Bir bunun ceremesini çekeceksin. Yatırmış olduğun bu krediyi de 12'ye böldürdün. Aylık ödemesi 100-100, farazi söylüyorum. Bu kredibiliteni yükseltmek için yapabilecek olduğun en güzel şeylerden birisi. Ama tabii varlık yönetim şirketi borçları kapanacak, icralık borçlar kapanacak. Hiçbir yere borcun olmayacak. Banka harici de olmayacak. UYAP sistemini görebildiklerini daha önce söyledim. Telefon faturaları düzgün ödenmezse Telco isimli sistemden faturaların düzensiz ödendiğini, icralık olduğunu ve bunun gibi diğer Bu etmenleri de görebildiklerini sizlere anlattım arkadaşlar. O yüzden burada yapmanız gereken şu: kesinlikle mevcut kredili ürünleri ödeme alışkanlıklarını en üst seviyede tutmanız lazım. Kredi yoğunluğuna dikkat etmek lazım. Kredi yoğunluğu ne? 5000 çekmiş, 10.000, 15.000, 20.000, 30.000 parça kredilerle adam kendini mahvetmiş. Buna da dikkat edeceksiniz. Bu kredi yoğunluğu da sizin kredibilitenizi ve bunun yanında kredi notunuzu düşürür. Kredi kartı limitini sonuna kadar kullanmanız kredi notunuzu düşürür. Bilinçsizce kullanmış olduğunuz kredi mevduat hesaplarını zamanında askerisini en azından ya da faizini ödemezseniz kredi notunuzu düşürür. O yüzden örnek çek kullanıyorsan çekin gününde ödemedin, kredi notunu düşürür. Bunlar gibi sayabilecek olduğum çok şey var sizlere. Vergi borcun vardır, e-haciz takiplidir, kredibiliteni mahveder. Belki kredi notunu düşürmez vergi borcu. Ama kredi alacağın zaman takipli bir borç ise, e-haciz var ise ve borcun büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre 500 milyar vergi borcu olan adamla 5000 lira vergi borcu olan adama aynı şeyi uygulamaz bu banka. Senin e-devletini isteyip bunları da kontrol eden bankalar var. O yüzden sizlerin burada yapması gereken şu. Bütün varlık yönetim şirketlerini kapattın, 0 kilometre adamsın. Ya da banka borçlarını avukattayken kapattın, 0 kilometre adamsın. Hemen bir tane bloke teminatlı kredi kartı alacaksın. 500 lira 1000 lira limitli fark etmez. Onun limitine göre bankalar kredi notunu yükseltmiyor. Onun düzenli ödenip ödenmediğine bakar sistem. Algoritma buna dayalı çalışır. 100 bin liralık kredi çekmiş adamla 1000 liralık kredi çekmiş adama aynı muameleyi çeker Findeks. Kredinin taksitleri gününde ödeniyor mu? Buna bakar. Sicil affı muhabbeti. Bu sicil affı muhabbetinde elbette iki satır yazı belki işinizi görebilir genel müdürlükte. Bunu göremez diyemeyiz. Ama burada asıl dikkat edilmesi gereken şu. Sen sicil affına hazırlanırken bütün borçlarını kapattın mı? 6 aydır düzenli bir kredi kartı veya kredili ürün kullanıyor musun? Ben kredi ve kredi kartını alamıyorum ki sorusunun cevabı bir dakika önce geriye doğru sar, orada var. Bloke teminatlı kredi, bloke teminatlı kredi kartı. Sonrasında düzenli bir gelire sahip olmak, aynı iş yerinde aylardır çalışıyor olmak, en az 4 aydır çalışıyor olmak, SSK'lı.
Bu bankacılığın genel kurallarında var. Sen düzenli bir geliri olmayan bir adama borç para vermek ister misin sorusu aslında bunu yanıtlıyor. Aynı akrabadan borç almaya ve vermeye benzer bu işler. Dedin ki amcaoğlu bana kredi ver. Sana 5000 lira verdi. Sen o krediyi gününde ödersen o amcaoğlun sana bir daha borç verir. Gününde ödemezsen, aksatırsan o amcaoğlundaki krediyi de mahvedersin. Aynı bankacılık sistemi de bunun gibidir. Bunları bilmek için profesör olmaya gerek yok. Kredi kartının son ödeme tarihi kesildikten bir hafta içinde borcunu ödemek zorundasın. Bunu unutma. Kredini gününde ödemek zorundasın. Önce ödersen kredibiliten süper olmuyor. Gününde ödeyeceksin. Bir gün sonra ödersen kredi notun düşer. Bir dahaki ay kredi almaya gittiğinde bankacı sana der ki ya sen şöyle bir iki ay sonra gel ya. Ben neden bir iki ay sonra geliyorum? Geçen ay bir gün aksatmışsın sen. Bir günle 30 günlük gecikme aynı şeyi aynı oranda etkiler kredi notunu. Umarım anlatabilmişimdir bu sefer. Bununla alakalı da aynı bu şekilde diğer videolarda da tane tane bastıra bastıra anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğen tuşunu tıklarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.